Baba?
Neye şaşırırsan o kadar? He?
Anamı çağırayım ben.
Çağır tabii. Anan da anlasın nasıl bir adam olduğunu. Ne var ula?
Ya abi yine ne var falan çok ayıp oluyor ya. Ya seni özledim aradım Aziz abim.
Ula ne biçim konuşuyorsun özlemek mözlemek? De ne diyorsun?
Alo. Ya Allah ya galiba telefon bozuldu. Ya Aziz abi bu telefonda galiba bir arıza var. Yenisini almam lazım. Anlıyorsan değil mi abi?
Tam ben seni anlayayım. Tam ne istiyorsan göndereceğim. Telefonsa telefon. Ama şimdi olmaz, işim var. Ben seni sonra arayayım, tamam? Hadi güle güle. Sonra görüşürüz.
Buyur Aziz Efendi. Bir şey istedin.
Kızımıza babalık vazifemizi yapmaya geldik. Onun için de randevu alacağım Karaca. Altın yere düşmeden tehlike olmaz.
Sağ ol baba. Niye zahmet ettin? Allah razı olsun.
Zahmet mi olur kızım ya? Gönül daha fazlasını yapmak isterdi ama ne anan izin verdi ne siz. Bile kapı önünde tutacaksınız. Ayıptır ya. Hiç babasının evinde yol yordam görmediniz ya.
Bak Aziz Efendi, ne dolaplar çevirirsen bilmeyen. Ama artık karşında eski Karaca yoktur. Sağ olasın. Evladındır, düşünüp getirmişim. De hadi git artık. Git Aziz!
Ya ne dolabı?
Sağ olasın Kibar. Tamam tamam. Hadi güle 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 güle.
Selamünaleyküm.
Aziz. Hayırdır?
Al işte. Başka laf bilmiyorsan. Ya misafire bir hoş geldin ne demek hayırdır ya? Ne demek ya? Geldim oturdum şuraya bir çay iç. Ya İstanbul büyükşehir yoldan geldin. Bir ayran iç, al bir soğuk su iç. Yok.
Aziz Bey'e açık bir çay.
Siz eski dost demeyin. Hatır gönül bilmeyin ama ben eski dost düşman olmaz diye sana elimi uzatmaya geldim.
Gülme. Elə bir teklifim var şaşar kalırsın. Esasen ben de şaştım.
Ya Aziz, sen ne zaman bir teklif yaptıysan başımıza iş açılıyor. Ben sana baştan söyleyeyim. Hayır.
Bazilkif. Yerinden yurdundan olan adam 72,5 belaya kurar. Ölüm en küçüğü. En küçüğü ölüm. Biz bu memlekette ancak sırt sırta verirsek ayakta kalırız. Gurbette başka kime güvenirsen ya?
Senden gayrı herkese. Bari öbürleri denenmemiştir. Sen el değilsen Aziz, yaptıklarını unutmadık. Bak sana açık açık diyem. Sen en iyisi bir an önce memlekete var.
Söylemesi kolay. Bankası hemen dönüyor. Karaca kabul etmiyor. Yoksa ne işim var benim İstanbul'da? Burası çaresiz kalmışların son durağı nihayetinde. Sağlık başka tabii. Yani sizin durumunuz başka. Zilkif maraz olmuştur. Mecburen buradasınız. Hem evin, ocağın tüttüğü her yer memleket. Ha orası, ha burası değil.
Adam olaydın da senin de ocağın tüteydi.
Ya ben değiştim, değiştim. Vallahi eski Aziz değilim ha. Ya dünya görüşüm tamamen değişti. Ya gülme vallahi yeminle söylüyorum bak. Ben bunu söylüyorum, bana kimse inanmıyor ya. Başta Karaca. Başka nasıl ikna edeyim seni ya?
Bakın, ben aslında dükkanı size devretmek isterim. Ama tahmin etmişsinizdir. Erkan Bey'den çekindim.
Şimdi?
Şimdi abim memlekette hayvancılık yapalım diye aradı. Ben de eğer hala istiyorsanız dükkanı size devredip memlekete abimin yanına gideceğim.
Aynı şartlarda alayık biz. Tamamdır.
Yalnız devir işi bitene kadar Erkan Bey hiçbir şey duymayacak, olur mu? Ben zaten devri yapar yapmaz basıp memlekete gideceğim.
Ya ne Erkan'mış arkadaş? Alan razı, satan razı, ona ne?
Vallahi ben bile acıdım Aziz'e, ne yalan diyeyim. Nasıl bir pişmanlık böyle. Süt dökmüş kedi gibi. Ama tabii karar senin.
Onun pişmanlığı istediği olana kadar. Ne işler çeviriyor bilmeyem. Dur bakalım yakında kokusu çıkar.
Neticede kocandır işte. Ne edeceksin? Kusursuz insan vardır dünyada. Sizin halınız belli. Burada perişan olma daha fazla. Sıkıntı çekeceğine dön kocanın yanına. Ocağın tütsün.
Sıkıntımız neyin yoktur. Geçinip gidiyiz çok şükür. Niye perişan olacakmışız? Sanki siz saraylarda yaşıyorsunuz.
Bacım, sen şimdi dardasın diye ağzımdan laf çıkmıyor. Sen iyiliğin için kalktım geldim. Bana niye çemkiriysen?
Ya tabii sağ olasın da lüzum yok. Sen hala Aziz'e nasıl kefil olduysan hayret ha. Senin yerinde olsam kendimi düşünürüm ziyadesiyle.
Ne diyeceksen açık açık de. Öyle dolandırıp imalı imalı konuşuyorsun.
Vallahi ben diyeceğimi dedim. Daha ne kadar açık diyeyim. Aziz bir dolap çevirende kabak kimin başına patlıyor belli olmuyor. Kimin başına çorap örüyor Allah'a ayan. Bana karanlık. <laughs> Sen de haklısın canım. Ondan kurtulmanın tek çaresi benim başıma sarmak değil. Helal, helal, helal.
Ha Ayşe ne oldu anlat.
Anlatacak bir şey yok Aziz. Keşke hiç kalkışmayaydım araya girmeye. Bak denecek ne varsa Karaca dedi. Vallahi bir dolaplar çevireyim sen. Önce bir feryat etti, ardından da bana çemkirdi. Gidip araya girdim diye.
Ya ne dolabı ne şey?
Aziz bana bak. Eğer ki bir çorap örmeye hevesliysen git kendi başına. Ben ne ipini eğerem ne şişini bükerem. Beni de hanemi de karıştırma işlerine. De haydi uğurlar ola haydi.
Ya anlamıyorum vallahi anlamıyorum ha.